Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayım. on beş yirmi yedide yayınlanan bir haber ve lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız arkadaşlar. Evet, R A L Yatırım Holding Anonim Şirketi KAP'ta şov yapmaya devam ediyor. Arkadaşlar, özel durum açıklaması nedir? İhale ilanı. Evet, iki yüz milyon dolardı, beş yüze çıktı, beş yüz yetmişe çıktı sanırım. Sonra uçuyor şu andaki rakam, inanılmaz bir rakama çıktı. Ve bu durumda bugün Borsa İstanbul'da enerji şirketlerinin düştüğü bu ortamda R A L Yatırım'ın hisse senedi nasıl bir göreceğiz arkadaşlar. Evet. Güncelleme değil arkadaş. Güncelleme arkadaşlar bu haber, pardon. Yapılan açıklama güncelleme mi? Evet. Yapılan açıklama düzeltme mi? Hayır. on ikinci ayın on üçünde bununla ilgili bir açıklama yaptık diyor ve ertelenmiş bir açıklama mı? Hayır. Evet. KAP açıklamasını okuyorum arkadaşlar. Burada bir yorum gereken yerlerde açıklamamın sonunda yapacağım. Şu anda sadece objektif ve genel olması için, doğru olması için açıklamayı okuyorum. Şirketimizin bağlı ortaklığı R A L Enerji Anonim Şirketi on birinci ayın on dokuzu iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanan elektrik piyasasında depolama faaliyetleri yönetmeliği kapsamında iki ayrı daha depolamalı elektrik üretim tesisi projesi için toplamda yüz megawatt gücünde rüz-, rüzgar enerjisi üretim santrali R E S. Bu santrallere bütünleşik yüz megawatt saat kapasiteli bataryalı elektrik depolama tesisi kurmak için Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na ön lisans başvurusunda bulunmuştur. Evet arkadaşlar, yeni haber bu oluyor. yüz megawatt gücünde R E S, yüz megawatt saat kapasiteli bataryalı elektrik depolama tesisi kurmak için yeniden başvuru yapmış. Bu devam ediyor başvurular yani ek başvuru. İki ayrı daha başvuru arkadaşlar. Kafalar karışmasın lütfen. Bu başvurunun yatırımın tutarı yaklaşık yüz elli milyon dolar olması öngörülmektedir diyor. Bu yeni başvurunun değeri yüz elli milyon dolarmış. Daha önceki ve bu başvurumuzla birlikte elektrik piyasasında depolama faaliyetleri yönetmeliği kapsamında toplam on iki ayrı depolamalı elektrik üretim tesisi projesi için toplamda dört yüz altmış sekiz megawatt gücünde rüzgar enerjisi üretim santrali R E S, yirmi megawatt güneş enerjisi üretim santrali G E S ve bu santrallere bütünleşik dört yüz seksen sekiz megawatt saat kapasiteli bataryalı elektrik depolama tesisi kurmak için Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na ön lisans başvurusunda bulunulmuştur.
Toplam yatırımın tutarı yaklaşık yedi yüz yirmi beş milyon dolardır diyor arkadaşlar. Dolar olması öngörülmektedir. Evet, toplamı yedi yüz yirmi beş milyon dolar oldu. Proje ve arazi geliştirme çalışmalarımız devam etmektedir. Gelişmeler kamuoyuyla paylaşılacaktır. Kamuoyu ve yatırımcılarımıza saygıyla duyurulur diyor arkadaşlar. RAL Enerji yeni bir yüz elli milyon dolarlık R E S anlaşması, yani ihalesi açtığını da burada belirtmiş oluyor. yüz elli milyon dolarlık yeni bir R E S için Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'na ön lisans başvurusunda bulunulmuş. Çok önemli bir haber ve bunların çoğunun ithalatla geleceğini düşünmeniz gerekiyor bu R E S türbinlerinin ve de arkadaşlar bunların altyapılarını kuracak olan lojistik şirketleri bile burada çok önemli. Bu türbinlerin taşınmasında ve imalatında ufak parçaların bölgelere büyük bir e, ne enerji sağlayacak. Ama nasıl bir enerji sağlayacak? İş gücü enerjisi de sağlayacak. Bu yönüyle çok önemli. yedi yüz yirmi beş milyon dolar öngörülmesi toplam yatırımların da şirket açısından çok önemli. Şimdi şirketin son durumuna bir bakalım. Evet dostlar, Borsa İstanbul'un karmaşık olduğu bir günde RALYH Yatırım Holding bugün de tavanda görüyorsunuz. Ama bu kapın tavanla alakası yok. Gelecek tavanlarla alakası olabilir ancak. Çünkü daha önceki kaplar dolayısıyla arkadaşlar bu tavanda e, tedbir kararı da uygulanıyor biliyorsunuz hisseye. Buna rağmen şu anda elli iki haftanın en iyi derecesi olan kırk sekiz nokta elli dörtte dokuz nokta doksan yedi ile yukarıda. Teknoloji ve e, daha çok enerji şirketlerinin bugün negatifte olduğu bir günde bu enerji haberiyle birlikte tavan süresi bir iki gün daha devam edebilir. Lütfen bunları bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Siz fikirlerinize bakınız arkadaşlar. Bu şirket şu anda büyük bir yatırım yapacak. Bu bütçeyi nereden buldu? Bunları bir araştırınız. Nereden alıyor bunları bir bakınız izahnamelerine, taslaknamelerine. İyice baktıktan sonra şirketler hakkında uzun süreli büyük yatırımlarınızı gerçekleştiriniz lütfen. Evet, kanalımıza e, abone olup bildirimleri açan, yorum atan, beğenen arkadaşlara da şu, buradan teşekkür ediyoruz. Hepinize bol bol kazançlar.